Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vlog falan siyah. Çok uykum var. Ananı s- Evet, şimdi ayılabildim. Az buçuk elimi yüzümü falan yıkadım işte. Olduysa artık. Oğlum bu hava ne? Neyse. İşte okula gideceğim. Tamam, ders var. on birde başlayacak. Şu an saat dokuz kırk beş. Abi benim bayağı uykum. Hava kapalı ya. Hava kapalı olunca ya insanın böyle açıkçası şey yapası gelmiyor, anladın mı? Yatayım uyuyayım yani. Ne kalkacağım, anladın mı? Ama işte o işlerde öyle olmuyor ya. O sebepten bugün işte okula gideceğim. Oradan çıkacağım, spora gideceğim. Öyle bir gün nasıl geçiyor ya, video olsun. Zaten önceki videoda bunu söyledim. Hani sabah kalktım, okula gittim, oradan çıktım spora falan fistan. O söylediğim video bu işte bu. Şu an izleyeceksin. Öyle. Şimdi bir kahvaltı yapacağım, hazırlanacağım. Çantamı falan hazırlayacağım. Spor kıyafetlerini falan fistan koyacağım. Neyse. Görüşeceğiz. Kendime kıyafet seçmem gerekiyor. Hava biraz soğuk gözüküyor biraz. <laughs> Biraz. O yüzden tişört falan iç, içine giysem, sonra sivit giysem. Şimdi ufak bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Çok yumurta yapacağım. Çok da bir şey değil. Çok da sesli konuşamıyorum. Hani millet uyanmasın, gerek yok, anladın mı? Anlarsınız. An- anlaşılmıyorsa da ben ses kaydı falan koyarım zaten. Kafa da gitti. Bu saatte akıl mı kalır ki insanlar? Bu saatte ders mi koyulur kardeşim? Koy bire ikiye koy yani. Gerek var ki. Hiç gerek yok böyle işlere bence. Evet, kahvaltı bu. Şimdi bunu yiyeceğim. Dişimi fırçalayacağım, sonra direkt çıkacağım. Şimdi çıkıyorum yola. Saate bakmadım. Saate en son bir bakayım bir saniye. Oo, biraz geç kalmışım. Bir üç dakika kadar, üç dört dakika kadar. Olur öyle. üç dört dakikadan da bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar yolda giderken böyle konuşasım geldi bir an. Ne söyleyecektim bak. Dün akşam işte oturuyordum öyle normal. Sonra dedim ki şu YouTube'un dedim bir son videonun dedim bir izlenmesine falan bakayım. beş tane daha yorum gördüm. <laughs> yedi tane yorum var zaten. iki tanesi benim arkadaşım. Ben attım. <laughs> Onların yorumlarını görünce öyle çok mutlu oldum. Çok motive oldum, gereksiz bilmiyorum. Onlar için çok teşekkür ederim yani. Bu videoyu onun gazıyla çektim. Çektim de çekiyorum zaten şu an. Bunu gördüm. Dedim ki benim dedim yarın video çekmem lazım. Zaten bunu birkaç gündür aklımdaydı bu vlog muhabbeti.
Bugüne denk geldi. O yüzden böyle hani videoyu harbiden beğendiyseniz böyle beğenmeniz, yorum yapmanız falan beni harbi çok mutlu ediyor. Ay çok iyi bir isim şu an. Diğerleri böyle YouTuber'lar falan söylüyordu böyle. İşte yorumlarınız beni çok motive ediyor arkadaşlar falan. Ya ama harbiden öyleymiş yani. O yüzden teşekkür ederim. O dört kişinin ya da beş kişinin şeyiyle, bu gazıyla bu videoyu çekiyorum. O yüzden <laughs> onlara selam olsun. Geldim üniversiteye. Şu an tam dersin başlama saati aslında. Lakin ben içeri doğru geçiyorum. Ya hoca da bir iki dakika geç kalıyor genelde zaten. Geç kalmadık herhalde. Dersten çıktık hoca.
Şimdi amına koyayım. Yarrak yarrak sorular soruyor amına. Çek çek çık oradan çek. Çıkar çık.
Şimdi net olarak çıktım okuldan. Ve ders güzel geçti açıkçası. Ama bir, var ya teneffüs vardı, tamam mı? Yarım saat falan. Bu hoca genelde yarım saat işliyor, yarım saat bırakıyor. Bir uyumuşum. Öf, yok böyle bir şey. Yani yarım saatlik uykuda bir insan nasıl iki tane rüya görebilir? Nasıl yapabilirsin bunu? Gerçekten ya önceki hafta tatildi, tamam mı? Vize sonrası tatili. Bir hafta boyunca sürekli işte ikide yat, öğlen birde kalk muhabbeti olduğu için bir uyumuşum yani. Öf. Şimdi aldığım son duyumlara göre WhatsApp'tan gelen mesajlarda bunlara dahil. Mert dostum spora ge- geç gelecekmiş. Şimdi ben geç gelemem. Arda da geç gelemez. Ben şimdi spora gittim. Kıyafetlerim çantamda. Spora gidiyorum zaten. Arda da diyor ki ben de akşam vizeye çalışacağım diyor. Mert yani teknikle bizi ekmiş oldu. Şimdi bu herife ne yapmak gerekiyor? Ya bir de bu bugün, bugünü mü seçtin oğlum? Ben bugün vlog çekecektim ya. Çekiyorum gerçi, yine çekeceğim. Oğlum bu ne zor işmiş lan. İşte anksiyetem tutmuyor ama acaba ben utanmaz bir herif miyim? Olabilir mi öyle şeyler? Ama o zevkli ya, böyle gün içinde hani yanında bir arkadaşım varmış gibi oluyor. Mesela kamera kaydını açıp rastgele konuşmak falan. Ben zaten bayağı kendi kendime konuşuyormuşum. Kamera kaydını açınca onu fark ettim. Bayağı konuşuyormuşum ben kendi kendime zaten. Kaydı açsam da açmasam da. Ben acaba şizofren falan mıyım? Öyle miyim sizce? Şimdi gideceğim bir tane tombik döner yiyeceğim. Sonra A yüz birden bir kahve falan alırız. Bir bizim klasik spor öncesi muhabbetler döner tekrar. Oradan da çekebildiğimi çekmeye çalışırım. Sonra spor. Böyle kamerayı açınca kendimi Yakup T V gibi. Abi para almayın abi, reklam yaptım. Ya ben niye böyle komik olmayan espriler yapıp duruyorum abi? Böyle biraz anksiyetem tuttu ama çok da sesli konuşamıyorum şimdi, yanlış anlaşılır. Gözleri niye böyle şişmiş ya? Neyse.
Ben kamera aniden açılınca. Ne yiyorsun bakalım?
Türkiye anca. Tombik.
Tutskiyen çek. Gerçekten de afiyet olsun. Bak şimdi bu kamerayı bir rivayetlere göre böyle tutup böyle, oğlum bak. O şu an sen benim anlattığım şeyi böldün.
Ha?
Sen benim anlattığım şey.
Şimdi anlatabiliriz.
Ne yiyeceğiz?
Buradan. Bizim her zamanki ama sen beni çirkin göster.
Abi şaşı mısın?
<laughs> Şimdi bugün <laughs> bizim her zamanki antrenman öncesi rutinimizi <laughs> ama çok rahatsız bir şeymiş.
<laughs> Abi şaşı mısın diyen var. Abi. Ya nasılmış?
<laughs> Alacaksın bundan mı?
Evet. Bak hangisinden hangisinden?
Ben bundan alacağım.
Sen ondan mı alacaksın?
Sen hangisinden alacaksın?
Ben üçü bir arada iç, içerim ama normalde ikisi bir arada içiyorum. O yüzden hangi ikisi bir arada, hangi ikisi bir arada almalıyım?
Üçü bir arada almalısın.
Neden peki?
Ben öyle istiyorum.
Ama sen öyle istiyorsan ben bunu alırım.
<laughs> Eline sümüğümü de bir çektin. <laughs>
Tabii ikisi bir arada alalım. Bak B M W bana çıkacak mesela.
Bana çıkacak.
Ne çıkıyor bu?
Kime çıkarsa yorumlara. <laughs>
<laughs> Aynen göre. Arkadaşlar yorumlarda bir belirtir misiniz? Şöyle çekesim geldi ya sıfır beşle. Heh, daha güzel oldu.
Yukarıdan çek. Bak şimdi. İçecek alalım şimdi.
İçecek alalım deyip niye çubuk krakerlere bakıyorsun peki?
Demek ki bakasım <laughs> yani dostum bile. Deneyesim var ama hiç de deneyesim yok.
Bence şuna girelim. İki kişi şuna girelim bak. seksen lira gayet mantıklı.
Ama bir gün kırk lira verirsem. <laughs> Beni İnşallah.
Şimdi bak. Seçeneklerimiz belli. Ben sana ne öneriyorum biliyor musun?
Ne öneriyorsun bana?
Sevmek ve sevilmeyi öneriyorum. Sevmek ve sevilmek gerçekten çok güzel bir şey. Biz yaşayamadık.
Sevmek benim elimde değil.
Tabii biz yaşayamadık.
Biz yaşayamadık.
Biz, <laughs> biz yaşayamadık.
Biz... Ama bak sen gazozu çok övmüştün geçen ve bu sefer ben de gazoz alacağım.
Bak. Bak harbi çok iyi ve kahveyle birlikte şu kahve ve gazoz bak erkek öğünü, erkek öğünü şu ikisi müthiş bir şey.
Ger- gerçekten mi?
Bunu deneyen arkadaşlar yorumlara yazar mısınız?
Acaba nasıl başardım bunu? Aynı şey diğerinde de oldu.
Sırf üşendim diye sana aç diye verdim onu. İki elle bir şey açamadım amına koyayım ya.
Ben aç ben açtığımı düşünüyorum. Açılmak konusunda hiçbir sıkıntı yok. Bize de söylemedi bence.
Konunun şişeyle alakası var mı? Bu ananı camını.
<laughs>
Bir gazoz keyfimiz vardı, içinden geçtin kanka.
Bir gazoz keyfimiz vardı.
Şurayı...
Anasını siktiler.
<laughs>
<laughs> Hayırlı şu. Şimdi bugün kapşonu takayım üşümeyelim. Bugün itiş günü. Değil mi hocam?
Evet ben, ben bugün hiç kendimi zinde hissetmiyorum.
Kahve içtikten sonra o da içecek tabii ki.
Öyle bir şey yok.
Var. Ama bu arkadaş kafein bağımlısı olduğu için bunun kafein intoleransı bayağı düşük.
Benim yaklaşık beş tane falan içmem lazım.
<laughs> Normal bir insanın içtiği kahve etkisinin böyle yarısına falan ulaşması için <laughs> beş tane içmesi.
Evet. Buraları keselim arkadaşlar.
Burada kesin.
<laughs>
Şimdi bench press ilk hareketimiz. Zaten ben birinci sete girdim, kolcu da birinci sete girdi. Sana kolcu mu demeliyim, Arda mı demeliyim?
<laughs> Oğlum kim tehlike lan? Kim tehlike moruk?
Utanma. Daha çok kendimi çekiyormuşum gibi oldu ya.
Şimdi geçen hafta ilk itiş günü idmanında yüz on kilo bench attım. O yüzden bu hafta sakat omuzla ne yaptık hocam? Sakat omuzla bir yüz kilo denedik.
Aynen aynen.
Öyle dönebilirim. Şu an ufak bir sakatlık var. Spor muhabbetini çok da sevmiyorsanız şimdi buraya yüksek ihtimal bir tane saniye bırakırım. O saniyeye gidin, orada spor bitmiştir. Yüksek ihtimal öyledir yani.
Bunları kim izler oğlum? Ben izlemiyorum mesela.
Bu video çok boş olacak ama. Ha böyle öyle izleye geç videosu olacak.
Bak geçiş izle.
<laughs>
Biz niye böyle bir şey yaptık? <laughs>
Şimdi şeyi incline dumbbell press'e saldım. Omzuma bayağı bir yük bindirdi. Ve benim de sakat bölge zaten sağ ön omuz olduğu için direkt skipledim. Onun, o yüzden direkt üst göğüs makinesi yapacağım. Bakalım, bunu da çok acıtmadı yirmi kiloda. Şimdi yirmi kiloda acıtmadı diye ben de kırk kilo. <laughs> Şimdi shoulder press etti. Laterale geçeceğiz. Böyle alışık olmadığım için çok fazla anında kayıt açamıyorum. Laterali de ben beş set yirmi tekrar falan yapıyorum. Yani yirmi tekrar dediğim, eğer on sekizinci on dokuzuncu tekrarda tükenirsem orada bırakıyorum. Genel olarak daha çok vursun diye. Çünkü hani çok fazla ağır girmiyorum. on kilo giriyorum yani. Çok fazla ya. Normalde bu hafta on iki buçuğa geçerdim yüksek ihtimalle. Ama geçmedim. Sakatlık sebebiyle. Oğlum kol, kol iyi duruyor ya. Omzu da yaptık, laterali de yaptık. Başarılıyla, başarılıyla, baş, başarıyla. O bak sesi dinle. Bak. Müzik çok iyi. Umidi Babo Man. Şimdi triceps yapacağız. İşte push down yapacağız, bu kadar. Çok da bir şey yok. Push down yapacağız. Ve push down yapacağız. Ve push down yapacağız. Bu adam karılarla konuşuyor. Bu adam gerçekten artık bu adam mantıklı bir kız aramaktan vazgeçti.
Artık erkek arıyor. <laughs> Yok artık.
<laughs> Yok, Arda Kolcu neler söylüyor?
Yok artık. Yakışmadı Arda Kılıç'ı.
Öyle şeyler olmasın mümkünse. Olursa da olur.
Buraları keselim ya. Oğlum çoluk çocuk izliyor.
Çoluk çocuk. <laughs>
Kardeşim terk eder misin videoyu? <laughs>
Neyse çok da uzatmaya gerek yok. Oğlum ne boş yapıyorsun oğlum, hayırdır lan? İzle lan videoyu, beğen lan.
Beğeneceksin lan.
Abone de olacaksın oğlum.
Oğlum.
Sikeriz oğlum onu. <laughs>
Hiç korkutucu değilsin.
Hiç korkutucu değiliz oğlum, fark ettim.
<laughs> Ama siz yine de beğenin.
Siz yine de beğenirseniz çok mutlu oluruz.
<laughs> Lütfen.
Şimdi antrenman bitti. Finito yani bugünlük.
Şey gibi oldum ya.
Spordan ne gibi?
Aşk acısı çeken arkadaşın yanındaki kolayı diken orospu çocuğu var ya.
<laughs> Az önce derdini anlatıyordu da ben de kayda girmek için hemen bir kestim.
İşte o sensin şu an. Aynen aynen dedi.
Aynen aynen.
<laughs> Çok üzücüydü kanka, sana bir daha hiçbir şey mi anlatmayacağım.
<laughs> Bunu bu bir kayıt bitsin, sana yine dert istiyorsan şu an kayıtta anlatabilirim.
Yo ben aa yo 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 yo.
Ne oldu?
Ben hiçbir şey istemem.
Şimdi tahmin edebileceğiniz üzere spordan çıktık. Allah Allah mı? Çıktı mı gerçekten? Gerçekten şu an dışarıda mısın? Neyse işte. Şimdi alışveriş var mı bugün?
Bak bugün ne alacağız biliyor musun?
Bugün ne alacağız?
İki tane ekmek. Hem de kestireceğiz. Bak duyunca gözünü aldı ya.
Oo, başka bir şey var mı? Bim'den bir şey var mı?
Ben hiçbir şey yok bugün maalesef.
Aa, bugün ekmek alacağız ama.
Maalesef bugün bir uğramayacağım. Bugün kuru ekmek yiyeceğiz. Ne yapalım abi bak. Ekonomik şartlar. Kuru ekmek alabiliyorum, o da maksimum iki tane alabiliyorum.
Kanka ama sen benim kanalımda şimdi ekonomik şartlar falan diye girersen.
Sana mı bir şey olur acaba, bana mı? <laughs>
<laughs> Bence bana olur. Evet. Günümüz burada bitiyor genel olarak. Ne yaptın diye bugün diye soracak olursan. Genel özet okula gittik. Oradan çıktık spora gittik. Oradan çıktık eve geldik. Aslında bir bok da yapmamışız yani. Böyle baktığın zaman boşa yaşıyoruz zaman. Videonun son boş muhabbetleri işte. Öyle boş boş konuşuyoruz. Sırtım ağrıyor ya her idmandan geldiğimde. Sizin de sırtınız ağrıyorsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Öyle. Bu video bu kadardı. Artık daha da bir şey çekmeye gerek yok zaten. Gerek yok mu? Daha da bir şey çekmeye gerek yok zaten. Bu kadar. Buradan sonra işte tekrardan Arda dostumla D C kapalı olduğu için TeamSpeak'te LoL falan oynarız veya ben müzik falan yaparım. Bu video kaç izlenir bilmiyorum. Bu videoya öyle yorumlar gelir mi bilmiyorum ama yorumlar bayağı motive etti beni. Ben onu fark ettim. Bayağı ediyormuş yani motive. Ben normalde inanmıyordum böyle şeylere ama harbiden öyleymiş. Değişik değişik daha videolar çekmeyi düşünüyorum. Ama genelde bu masada oturarak video çekmek daha rahat. Böyle efor sarf etmiyorsun. Çok fazla edit yapmana da gerek olmuyor. Tek video zaten. Kırıp biç yolla. Çok basit. Daha çok daha basit. O yüzden genelde böyle boş muhabbet yaptığım video yayınlarım herhalde. Arada böyle bir şey, birkaç bir şey daha yollarım. Onlar da sürpriz olsun. Her şeyi de bilmeyi ver kardeşim. Her şeyi de bilmeyi ver ama. Neyse. Boş muhabbet bir yana, kendinize iyi bakın. Seviyorum seni. Hadi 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 bay bay. Görüşürüz lan.